Ben Baryonx ile karşılaşmalarda Dino neredesin? Yok, yine kamera açayım. Ha, kamera görüntüsü. Açılasana lan. Ha. Dino bunu hatta yeni bir pilot oyuncağım var. Gelsin bakayım. Bu da saftik gibi oldu. Ha, ama özür özür <laughs> Ama neyse ki onlara da acıyorum ben. Şimdi size de gördüğünüz gibi baryonx evolution olacak. Ve bir dakika boyunca konuşmak düz. Ve yeni yüklediğim oyunlar da var gördüğünüz gibi. <clears throat> Brawl Stars da bile var. Bir dakika olmak üzere, o yüzden bastım, hadi. Abasız. Na na no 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 no. Ne ne boyne? Ra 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 ta ta rma rum da da hu la ve ze ve bovne ra ru ra r ta ta rma rum na ru du hu ta wa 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 wo de ru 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 ma du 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 hu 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 du wo de ru du hu du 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 hu hu du du. Ve de bunlar bu kadar kadardı. Şimdi de iki yüze benzetecek, yani iki dakikaya kadar konuşmam lazım çünkü en sevdiğim şey simetrik değil. Hadi iki dakika ol. Şimdi oldu. Ve de en sevdiğim hayvan civciv.
Kedi nereye kaçıyor? Uzağa kaçtı he. Bu kediler bence de ne e, şey Japonya'dadır ya da Japonya'da değildir. Hayır kedi, telefona basma. Telefon kırıldı ya. Ve videonun sonuna geldik. Ve siz de abone olmayı unutmayın. Çok tatlılardı. Ha. Ve size de altı dakika sonrası da ha videonun sonuna geleceğim. Diğerlerini de göstereyim, ne olsun ha. Remzi Bey araba mı sürüyor? Yok, ne olsun ya? Yok. Civ. Videonun sonuna geldik ve hoşça kalın.